Smarta'nın sihirli çantası. Merhaba, ben Smarta. Amelia birazdan burada olacak ve birlikte dağda işe gideceğiz. <laughs> Hatırlıyorum Benekli, hatırlıyorum. Dağda bir gezi için ihtiyacım olan şeyleri toplamama yardım eder misiniz?
Evet.
Bu nedir?
Sırt çantası.
Buna ihtiyacımız var mı?
Evet.
Topuklu ayakkabıya ihtiyacım var mı?
Hayır.
Bu bir termos. İçine sıcak çay koyarsak çay bir süre soğumaz. Termosa ihtiyacımız var mı?
Evet.
Sizce mont almalı mıyım?
Evet.
Teşekkür ederim. Ayrıca bir çadır alacağım. Bir uyku tulumu, bir pusula ve sıcak tutan çoraplar. Merhaba Smarta. Ben daha maceramıza başlamak için hazırım. Mükemmel. Yiyecek bir şeyler getirdin mi?
Tabii ki.
Peki sihirli çantam yanımda olmadan ne yapacağım? Navigatör hey! Navigatör hey!
Ben navigatör hey, adresi bana sor, gideceğin yeri bilmiyorsan hadi hemen gel bana sor. Her adresi ben bilirim, en kestirme yolu çizerim.
Merhaba arkadaşlar. Bugün nereye gidiyorsunuz?
Biz bugün dağa gidiyoruz.
Wow! Çok havalı. Buradan dağa gitmek için uçağa binmeniz gerektiğini biliyor muydunuz?
Ben daha önce hiç uçağa binmedim ki.
Çok eğlenceli. Bir taksi çağırıp havaalanına gitmeniz gerekiyor. Havaalanında valizlerinizi elden check-in yapmanız gerekiyor. Ve sonra uçağa binebilirsiniz.
Teşekkür ederim. Bizim favori navigatörümüz. Sonra sihirli çantamı yanıma alacağım. Taksi! Hadi taksiye binelim. Smarta, hadi acele et. Çekil kontuarına gidelim. Hadi hızlı olalım.
Merhaba, belgeleriniz lütfen.
Oh, şuna bak! Wow!
Smarta ve Amelia dağa uçmak için uçağınız hazır. Lütfen uçak giriş kapısına gelin.
Wow! Ne kadar da güzel.
Uçakların çok güçlü bir motoru var. Bu yüzden gerçekten çok hızlı gidebiliyorlar.
Uçaklar sesten bile daha hızlı gidiyorlar. <laughs>
Babam bana öyle dedi.
İnanılmaz. Uçakla seyahat etmeyi gerçekten de çok seviyorum. Yakında inip dağ yürüyüşümüze başlayacağız. Ama şu anda uçağımız çok çok yüksekte. Gökyüzünde bulutların arasından uçuyor. Bu harika. Değil mi Amelia? Sanırım yürüyüşten önce biraz uyuyacağız. Bay bay.